Tırmanıyor mu kanki? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine War Thunder'dayız. İlk bölümde olduğu gibi herkesi çatır çutur parçalayıp içinden geçeceğiz. Bir önceki bölümde BF-100'ümüz vardı. Yeni uçak açılmış. FB-190A1. Hem bunu deneyeceğiz hem de yeni bir video çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Oha, 4 <laughs> tane yerden ateş ediyor. Çok iyi. Ben ilk bölümde çok eğlenmiştim arkadaşlar. Editiyle falan da bayağı bir uğraştım. İsterseniz yani bu videoyu ilk defa görüyorsanız size bir bakın derim. Mutlaka siz de beğeneceğinizi düşünüyorum. Abi bunlar çok yukarıdan gidiyor ya. Biz bunları nasıl yakalarız? Yeni uçağımız güzel bence. Nasıl? Bayağı iyi duruyor. Güçlü bir şeye benziyor bakalım. Dogfight'ta ne yapacak? Bunu atlarsak B-25 bize dönebilir. O yüzden şu Hurricane'e, hatta şu A uçağı var ya şurada. Şu A kaç yazıyor orada? 36 mı? Ona bir gidelim. Her yerden Allah kahretsin. Oğlum nereden geldin sen? Oğlum yeni uçağı deneyecektik ya. Neymiş bu? Legendary Elmo. Yedim seni oğlum. Neredesin sen? Gel buraya. Nerede? Nerede? Aha şurada. 3 kilometre yukarıda. Oha! Bu ne oğlum? Bu adam çok iyi. 4 tane düşürmüş. 2 tanesi benden zaten. Nerede o şimdi? Tabii kaybedeceğiz. Adam resmen mahvetti bizi ya. Bizim uçağın peşindeler. Ya çok kötü oldu bu ya. Arkalarına geçip yakalayabilirsem çok iyi şu an. Ama eğer yakalayamazsam çok bozuk. Yeni uçak aldım diye daha iyi adamlar mı gelmeye başladı? Ne oldu şimdi? Baksana adam nasıl dönüyor. Şey gibi, canavar gibi. Onu da avladı. Çok manyak oynuyor bu adam ya. Bu ne abi, baksana adama. Oha be, vallahi çok saçma ya. Bu kadar da olmaz. Bunlardan bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Yapamıyoruz. Neyse başlayalım bakalım. Şu yeni uçağımızı bir deneyemedik ya. Boğazlarım falan acayip kötü durumda. O yüzden sesim de bir garip geliyor. Çakal seni. Seni çakal. Bana gelen biri yok değil mi? Yok. Şunu avlayabilir miyiz acaba? Olur var mı?
Neyse en azından isabet ettirdik. Nerede bunlar? Üstümüzde var bir tane. Şuna doğru gidelim arkadaşlar. Düştü ya. O kadar gittik bir de peşinden. Şu FV 190'ı bence alırız arkadaşlar. Olur. Be. Şurada bir kargaşa çıkacak. Ben bu uçağa şu an hiç güvenmiyorum. Bak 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 bak. Puşta bak nasıl girip çıkıyor bak. Yok ya, bu uçak güzel değil. Beğenmedim. Dönmüyor. Vallahi adam benim arkama geçecek şimdi ya. Tamam, asist aldık en azından. Şimdi şuna şöyle bir taktik yapabilir miyiz? Evet, kazanıyoruz. Önümüzdeki 43 var. Bu uçak yeterince hızlı değil. Ya da geliştirmelerini yapmadık arkadaşlar. Büyük ihtimal ondandır diye düşünüyorum. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kaçamazsın. Yakalayacağım seni. Ya bu kadar keskin nasıl dönebiliyor ben anlamıyorum. Şu uçağı alalım, bu uçak güzel. Hemen yapıştır abi. Hemen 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 hemen. Hiç vakit kaybetme. Bu daha hızlı gidiyor. Lan maç bitecek şimdi ya. Şu dağın arkasında bunlar. Burada sağlam bir dörtlü var. Of! <laughs> Helal. Çok iyi. Ay bu oyunun havası bambaşka ya. Vallahi sevmeye başladım bak. Kontrolü kaybettik. Dur, ölüne sıkayım var da bir işe yarasın. Asist aldık. <laughs> Devam ediyoruz. Ya şu uçağımızın şeyi bayağı iyi de şey olmadı ha. Siz söyleyin. Uçağın geliştirmeleri olmadığı için pek fazla faydalı olmuyor şu anda. Ama ilerleyen zamanda olacağını düşünüyorum. Şöyle bir yükselelim. Karşı takım biraz sıkıntılı gibi. Şöyle kalabalığa doğru mu girelim? Yoksa Şu Yak 1'e doğru gidelim bakalım. Of of of, burası çok kalabalık oldu. Çok kalabalık oldu, bu kadar fazla. Çok kalabalık. Fazla kalabalık. Şuraya bak abi, 4 kişi buraya bana giriyor. Bu ne ya? Arkadaşlar bu War Thunder'ın devamını istiyorsanız videomu beğenip destek olmanızı istiyorum sizden. Yani ben de duruma göre videosunu çekerim ya da çekmem. Kanks nereye gidiyorsun? Oğlum bak. Öl artık. Öl yani, değil mi? Bak benim uçağımı da bozdun. Boku bokuna gitti uçak. Nerede o ipne? Gel buraya. Bir dönebilsem. Bu uçak da dönmüyor ama. Yapacak bir şey yok artık. Son savaşımızı veriyoruz. Buraya gelirsek %95 ihtimalle öleceğiz ama. Her neyse yapacak. Azdan az, çoktan çok gider lan. Tırmanıyor mu kanki? Bizim adam aldı onu. Bak ya, bak ya. Abi bizim adamlar niye? Ya bizim adamlardan kimse yok. Keklik gibi avlıyorlar beni şu an ya. Şuraya bak.
Nerede o? Ya bak şurası kurtlar sofrası zaten. Neyse gidelim bakalım. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler. Sal lan bizim adama. Gel buraya gel. Yeter bu kadar. Harbi yani. Kusacağım artık. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu video bu kadardı. Şu an acayip tilt oldum bu oyuna. Eğer istiyorsanız videoyu beğenerek bu isteğinizi bana belirtebilirsiniz. Hem de bana destek, motivasyon sağlamış olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.